Çıkıyor yukarı.
Chelsea hayırdır lan, masaj mı yapıyorsun yoksa seks mi bilmiyorum ki.
Ağla ağla.
Ağlasana bir. Aa, görüyor musun? Aa, içeri girmeye çalışıyor.
Ağlıyor ya.
Oh, <laughs> inanılmaz bir şey ya. Oho, şuraya bak. Dur devam et ya.
Oh!
<laughs>
Yüz vermezsen böyle olur oğlum.
Evet, 100 vereceğim, kusura bakma da. Bu iyi dostluk savaşa doğru gidiyor.
Başına gidiyor. Başına saldırıyor. Başına niye gidiyor?
Evet, Chelsea'nin intikamı.